While I'm with my girlfriend.
Ya bici bici de.
Ana oyun yapıyor lan bu.
Oyun yapma tabi la bu. Süslüyorsun kendini ha.
Ya kılın ondan bu bu bakalım.
Oğlum tutamayacaksın sen onu. Aha.
Hay Allah.
Oğlum sen onun kilosunu nasıl bakacaksın bilemeyeceksin sen onu ya.
Ya tutamayacağız ya.
Tut yedin de bir bak yedin bu. Yakala şunu telin orada be. Yavaş yavaş git yavaş yavaş. Ha. Ha. Dal gari dal.
Gel. Gel.
Dal dal.
Gel çek lan. Lan çek lan.
Yürü dal gari. Kilosuna bakacaksın onu.
Bağır lan. Bağır.
Bağırdı.
Dur. Dur. Öyle tut.
Ya ne oğlum oturtursun bak.
O, o çıkıyor.
He? Var mı lan?
Bak.
Oğlum kaldırsana şuna nereden bileceksin onu?
Nasıl kaçacağım?
Yamuk bacağını kaldırır, sağlam bacağını kaldır şunu.
Aa! Dur lan. Beni tutacaksın. Tutacaksın.
Kaldır şunu be.
Bağır. Bağırmıyor. Bağırıyor bu.
Bağırı bağırı.
Tutamadım da. Dur.
Sağlam bacağından kaldır şunu be.
Nasıl kalk? İş, iş. Bağırmadı.
Kaldır şunu be.
Dur. Uzman kalkmadı. Aa, dur lan. Dur lan bıçağı. Oh. Oh. Anam.
Keçiyi öldüreceksin şimdi ya.
Kalkmıyor. Ağlanı tuttu. Ulan. Dur lan dur. Dur. Bak bak. İki. İki.
Kucakla şöyle kaldır şunu be.
Oh.
Oğlum sağlam bacak tut.
İki.
He?
Oh. Kaç kilo? Üç kilo.
otuz kilo var mı?
Bak.
Tamam hadi bırak artık.
Kaldırdın ya bravo be.
Çek oğlum bu kaç kiloysa.